Herkese merhaba arkadaşlar. PUBG Mobile'da 17. sezon başladı. Bu videoda Royale Pass'i 100'e yükselteceğiz. Almaya değer mi değmez mi birlikte buna bakacağız. Hemen zaman kaybetmeden ne gibi ödüller veriyor birlikte bakalım. Hatta hemen pass yükseltmesini yapalım. Ver abicim 1800 UC karşılığında kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam dedim. Evet, yükselttik. Şimdi suratsız palyaço seti. Güzel. Bunu beğendim. Ben şöyle videoya girmeden önce ne gibi hediyeler, ne gibi ödüller var onlara baktım ve dedim ki bu sefer Royale Pass olmuş arkadaşlar. Çok hoşuma giden kostümler oldu. Bir Uzi deseni, görkemli şafak. Güzel, severiz Uzi'yi. Suratsız palyaçonun şapkasını da aldık. Yani erkenden güzel hediyeler verdi arkadaşlar. Bu başlık ve kostümü bence güzel palyaço seti. Görkemli şafak süslemesi. Süslemeleri geç. Süslemeleri sevmiyorum ben. Görkemli şafak başlığını da aldık. Bu başlık da çok güzel. Yani şimdiye kadar güzel gidiyoruz. 3'te 3. Yani 3 tane güzel kostüm, başlık ve kask aldık. Uzi de var. 4'te 4 diyebiliriz. Hani şu ana kadar bile gayet tatminkar gidiyor arkadaşlar Royale Pass hediyeleri. Devam diyelim. Böyle bir el bombası deseni güzel olmuş. Detaylar falan iyi. Sevdim diyebilirim ama bombanın üzerindeki desenler, yani bomba küçük olduğu için çok fark edilmiyor. O yüzden çok da önemli değil. Kaça kadar aldık? 26'ya kadar geldik. Şurada envanterden hemen bir önceki sezondan aldığımız RP kartı var. Onu da kullanalım hemen. Kullan dedik. Tamam dedik. 26'dan 31'e çıktık. Hadi hayırlısı. Al diyelim bunları da. Ve paraşüt deseni de aldık arkadaşlar. Yani bu da enteresandır. Güzel bir paraşüt deseni. Buna da yine hani düşük levellerde sahip olabiliyoruz. Tamam diyelim. Şu paraşüt desenine bir bakalım. Gördüğünüz gibi detaylar güzel. El bombasının üzerindeki detayla da uyumlu. Zaten bu da yine aynı ismi taşıyor. Ölümcül orak paraşüt deseni bu da. RP aktivite paketi satın alarak anında RP puanı ve aynı değerde sandık piyangosu. Ya kardeşim bu ne kampanya sabah sabah. Daha yani kendimize gelemedik. İstemiyorum. Rütbe al diyelim. 31'dik. Şöyle 30 40 olalım. Ver abicim 900 UC'ye. Şimdi bakalım 40'a çıkınca neler alıyoruz? Uçak deseni güzel. Bak hep güzel. Yani ben her sezonda böyle iyi tepkiler vermiyorum. Hatta genelde beğenmiyorum. Değmez falan dediğim de oluyor ama bu sefer iyi gidiyoruz arkadaşlar. Desenler, elbiseler şu ana kadar bile göz doldurdu. Son elbise, son kostüm, yani Royal Pass'i 100 yaptığımızdaki kostüme bayıldım arkadaşlar. Geleceğiz, geleceğiz. Tamam. Devam edelim. Rütbe al. Zaten burada görüyorsunuz şu an. Niye öyle gösterdi direkt? Ver 10 tane. Devam. 50 olduk. Al diyelim.
Bir vektör deseni yani işte bir UC iadesi oldu. 20 UC iadesi, bir 20 UC daha. Orak falan geldi. Ivır zıvır şeyler bunlar. Bunları geçelim. Rütbe al. 60 olalım. Ver bakalım bir 10 tane daha. 10-10 gidiyoruz. Al dedik. Setlerden biri ödül olarak kazanıldıktan sonra diğer set macera etkinliğinden alınabilir. Ha, birini seçiyoruz. Şimdi bu var, bu var. İkisi de birbirinden güzel ama soldaki daha ağır bastı ya. Siz de görüşlerinizi yazın. Yani hangisini alırdınız? Çok kararsız kaldım ama soldaki daha ağır bastı. Zaten RP'yi 100 yaptığımızdaki kostümle de uyumlu yani bu. Ben soldakini alıyorum ya. Görkemli şafak seti. Bir dakika, öbürü neydi? Ne bu ne? Ölümcül orak setiymiş bu da. Tamam, biz görkemli şafak setini alalım. Bunu seçtim arkadaşlar. Güzel. Başlığını falan da kaskını falan da aldık. Güzel. Tamam dedik hemen. Tamam aldık. Ya hala da ekranda kutluyor. Tamam yeter, o kadar da abartmaya gerek yok. 70 olalım, gönder gelsin. Çanta. Bu çantayı çok sevmedim. Bilmiyorum neden. Yani üzerindeki o mavi beyaz detaylar böyle başka şeyleri çağrıştırıyor falan. Çok sevemedim. Kullanmam gibi geliyor bana. Ama bulunsun envanterde. Tamam dedik. Pardon, 10-10 gidelim. 80 olalım. Ver abicim bunu da. Ivır zıvır geç. Bak 70'ten 80'e çok da bir şey gelmedi. Hemen 90 yapalım. Tamam dedik. Gönder gelsin ve bir M16 muhafız zırhı deseni. M16'yı sevmiyorum. Açık konuşayım. Ha, yere ilk atladığınızda böyle Pochinki gibi yerlerde hayat kurtarır mı kurtarır ama M16 yani yok. Desen güzelmiş yalnız, ona laf yok. Şu desen M416'ya gelseydi abi bence efsane olurdu. Neyse, bu da bir şeydir. Envanterde bulunsun. Başka bir şey işte UC iadeleri falan alıyoruz. Gösterişli yere iniş efektleri falan, onları saymıyorum arkadaşlar. Onlar bana göre ıvır zıvır şeyler. Rütbe al diyelim ve Royal Pass'i şöylelikle 100 yapıyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi kostümü şurada görüyoruz. Gerçi burada da görüyoruz da. Ve Royal Pass'i 100 yapıyoruz. Al diyoruz ve işte bu Royal Pass'e olmuş dediğim kostüm arkadaşlar bu. Buna bayıldım. Şöyle şimdi detaylı olarak göstereceğim sizlere. Teknolojik bir set. Tebrikler, muhafız zırhı setinin kilidini açtın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bu kostüm olmuş. Yani uzun zaman sonra en sevdiğim Royal Pass kostümlerinden biri, hediyelerinden biri olmuş. Teknolojik bir yapısı var. Gelecek kokuyor ve biliyorsunuz ben böyle hani böyle uzay çağı, gelecek, teknolojik kostümleri seviyorum. Bayağı hoşuma gitti. Lütfen sizler de görüşlerinizi yazın yorumlar kısmına. Beğendiniz mi? Eminim birçoğunuz beğenecek bu arada. Yani şimdiye kadar ben uzun süredir bu seti kullanıyorum. Bu 13. sezonla birlikte verilen ne? Nebula Yıldızı. Evet, Nebula Yıldızı setiydi. Böyle bir değişik bir tipi vardı. Yine böyle teknolojik falan duruyordu ama 17. sezonun kostümüne göre biraz daha basit kaçıyor bu. Yani bir de şuna bakın arkadaşlar. Bunu aldık zaten. Nerede o? Şu.
Tabii bunun hem kadın versiyonu hem erkek versiyonu var. Şöyle giyelim. Abi başlığını da takalım. Güzel be. Bence hatta şu başlık da gider abi buna. Evet. Biraz daha renkleri açık olsaydı başlığın ya da kostümün rengi koyu olsaydı bu başlık da çok güzel giderdi ama yine oldu be. Yine oldu bak. Hepsi gidiyor abi. Yani şu robotik şöyle teknolojik başlıkların hepsi gider buna. Bu da çok iyi oldu ama neyse orijinal başlığıyla bir bakalım. Pelerin falan da teknolojik yapılmış. Uyumlu. Hani sırıtan bir şey yok. Başka neler aldık? Onlara da bakalım hemen. Bu kostümün bir de kadın versiyonu var. Görkemli Şafak setinin. Bayağı da kostüm birikmiş ya. Bunların hepsini böyle yani her maçta böyle yenisini falan giyersin tamam da öyle de bir şey yapmıyoruz. Bir de şu var arkadaşlar. Ya bu 17. sezonla gelmedi bu arada. Bunu saçma sapan bir şekilde bir çarktan düşürdüm ve yaklaşık 10.000 UC harcadım şu kostüme. Bu kostümü de canlı yayında çıkartmıştım arkadaşlar. Canlı yayına katılanlar bilirler. Bu arada bu akşam saat 7'de Nono Live'da canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyorum. Videonun açıklama kısmına linki koyacağım. Yorumlara da sabitlerim. Mobil cihazlarınıza Nono Live'ın uygulamasını yükleyerek de katılabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Evet arkadaşlar, Suratsız Palyaço seti de bu şekilde. Hemen üstünden hızlıca geçelim neler aldık. Suratsız Palyaço seti güzel. Bunu da sevdim. Evet, muhafız zırhı seti. Bunun bir de kadın versiyonu var. Onu da yine aldık. Yarın öbür gün karakteri değiştirirsek onu da kullanırız. Gerçi buna da gitti ha. Yani yine fena olmadı. Bak pelerini falan daha bir güzel bunun. Şuna bir daha bakacağım ya arkadaşlar. Neyse. Onun dışında silah desenleri aldık. Şöyle onlara da bakalım hemen. Böyle bir M16 deseni aldık. Evet arkadaşlar, 17. sezonla birlikte Royal Pass'i 100 yaptık. Almaya değer mi değmez mi karar sizin arkadaşlar. Sonuçta zevk meselesi. Görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bana soracak olursanız değer. Yani sadece şu kostüm için bile değer diyebilirim. Tabi aralarda ıvır zıvır başka hediyeler de veriyor. Onlara çok detaylı bakmadık. Temel hediyelere baktık. Bence güzel olmuş diyebilirim. Tam böyle benim kalemim yani arkadaşlar. Şu böyle teknolojik kıyafetleri ben seviyorum biliyorsunuz. Onun haricinde yeni sezonla birlikte rank kasayım mı yoksa One Man Squad eğlence odaklı videolar mı gelsin? Bu konuda da düşünceleriniz benim için önemli. Yine düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Bütün yorumlara tek tek bakacağım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Akşam canlı yayına gelmeyi unutmayın. Link açıklamada, saat 7'de Nono Live'deyiz. Görüşürüz.